Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hem iyi hem kötü haberim var. Şimdi biliyorsunuz ki yani duyurdum zaten. YouTube'um çalındı. Yani YouTube hesabım çalındı. Ama yarım yamalak. Nasıl? Bizim yani şöyle diyeyim, tüm videoları sildiler. Kanalın ismini değiştirmişler. <laughs> Aynı zamanda da gece ben uyuyorken bir yani kriptonun yayınını yapmışlar. 700-800 izleniyordu. Sabah bir kalktım. Adamın yayınını kapatamıyorum falan. Neyse buraları anlatacağım zaten. En baştan olayın nasıl gerçekleştiğini size anlatayım. Bayağı trajikomik bir durum. Şimdi bize YouTuber'lara ve Twitch yayıncılarına garip garip sponsorlar geliyor. Yani atıyorum ya işte şöyle yapacağız böyle yapacağız falan filan. Bunların çoğu zaten sıkıntılı şeyler. Bunları biliyoruz. Hepimiz biliyoruz aslında. Birkaç tanesi böyle sıkıntılı olmayabilir olarak bakıyorum ben. Bizde de Mirşat var, benim moderatörüm Twitch'te. Tanıyanlar vardır elbet. Ona atıyorum. O da bilgisayardan anlıyor. Bilgisayardan anlıyor. Diyorum ki abi şunu bir kontrol et. Virüs falan mı yoksa ciddiler mi falan. Bundan 4-5 ay önce attım. Ya at sen bana, rahat ol falan. Virüs mürüs bize işlemez falan dedi. Sonra 2 gün önce bir mail daha aldım. Mesela mailin örneğini şimdi göstereyim size. Editör zaten size gösterir. Böyle gösterelim. Mail bu gördüğünüz gibi. Bu mail de yani atıyorum buna benzer mail bu arada. Ben benzerini gösteriyorum şu an. Tam anlamıyla bu mail değil. Şimdi bu mailde adamlar şöyle diyor işte bazen WhatsApp numaralarını falan bırakıyorlar aşağı. Şimdi ben dedim ki bizim İbo abiye attım şeyi linki. Dedim abi bak böyle bir şey var, adamlar da iyi para veriyor. Şunu dedim bir deneyelim. Hani sen dedim tıkla bu linke. Hani onu tanklatıyorum yani. Sen tıkla bana bir şey olmasın gibisinden. Tıkladı. Sonra ertesi gün bana yazdı ya virüs varmış ufak tefek, sıkıntı yok falan yazıyor. Tamam hallettim ben falan. Boşmuş diyor hani adamlar diyor şeymiş. Sonra ben uyuyorum tabii dün gece. Bir uyandım, yani daha doğrusu bir uyandım dediğim birileri arıyor beni. Bir baktım Ruvelius arıyor. Ruve arıyor. Ben dedim herhalde hani bu saatte niye arar? Hani kapattım. Ya kapattım dedim, görmemezlikten geldim. Yattım uyudum. Ulan bir baktım bir daha arıyor, bir daha arıyor. Ulan bir baktım sonra Saez aramış. Supermassive'in koçu Kristol aramış. Hani bir sürü kişi aramış. Şu an hatırlamıyorum kimlerin aramış. Ruve aramış. Hani bir sürü kişi. Ruve zaten bir sürü kez aramış. Instagram'dan mesajlar, WhatsApp'tan mesajlar, WhatsApp aramaları, Twitter'dan yazmışlar falan. Lan dedim ne oluyor? Bir açtım telefonu. Ruvelius diyor ki kanka diyor yayın açmışlar diyor senin YouTube kanalından, YouTube hesabını diyor gitmiş. Ayda. Lan diyorum nasıl olur? Bir geçtim bilgisayarın başına, bir açtım. Oğlum adamın biri yayın açmış. 700 kişi izliyor kripto yayını. İlk 5 dakika oturdum adamı izliyorum. Hani ne yapacağım bilmiyorum ki. Ve tesadüfen bizim editör de şeye gitti o gün, yani dün akşam adam konserdeydi. Lan dedim herhalde bu çocuk zaten açmaz telefonu. Resmen şey gibi, editörüm yok.
Lan ne yapacağım? Şey gibi oldum ya. Ülkeye saldırırsın ya böyle askerler başka bir yerde saldırıdayken resmen öyle savunmasız yakalandım. Ulan ne yapacağım ne yapacağım? Gidiyorum bu Pankilol video var ya onu falan arıyorum açmıyor falan. Lan ne yapacağım? En son gittim editörü falan aradım. Bir şekilde 3-5 kere aradım açtı falan. Geldi. Lan ne yapacağız? Ben kilitlendim kaldım. Ciddiyim. Hiç daha önce yaşamadım. Bilmiyorum ne yapacağımı. Lan bir bakıyorum tüm videolar silinmiş. Hani ne yapacağım diyorum ya. Gitti diyorum yani. Gitti. Sonra Özgür dedi abi ben diyorum ki editöre ve Özgür'e diyorum ki oğlum bu videoları almamız lazım. Nasıl alacağız? Bir yolu olması lazım. Şimdi o videoların hepsini tek tek nasıl yükleyeceksin? Yüklesen bile ne anlamı var zaten? İzlenmeleri gitmiş, her şeyi gitmiş olacak. Kanal iptal yani. Abi dedi onu dedi YouTube'a mail atınca dedi şey yapıyoruz. Şimdi sıkıntı şu. Biz kimin eklendiğini bilmiyoruz aslında en başta. Kimin eklendiğini bilmiyoruz. Lan diyorum ki benim hesaplarımı eklediler. Sonra ben gidiyorum diğer hesaplarımı falan kontrol ediyorum. İşte banka hesaplarımı kontrol ettim falan o derece yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sonra gittim şeyde YouTube'da AdSense diye bir şey var. Oradan parayı ne denir ona? Hani para yatıyor ya benim hesabıma. Hani o hesabı falan değiştirmişler mi diye oraya baktım. Orası değişmemiş. He. Sonra benim aklıma geldi. Lan dedim bu dedim kesin İbo abi yüzünden eklendi. İbo abi de editörlük yetkisi var YouTube'da. Hemen tüm editörleri çıkarttım. Özgür hariç. Özgür hariç tüm editörler çıktı. Sonra kanalın şeyini değiştirdik. Lan adam yayında bu sırada ha. Bunlar gerçekleşirken adam yayınını yapıyor. Devam ediyor beyefendi. Sonra adamın yayınını kapatmak istiyorum. Yayınını kapatmayı bulamıyoruz. Allah Allah lan dedim adamın yayınını kapatamıyorsak bir yandan diyor ki Discord'dayım o sırada. Adam diyor ki abi diyor o diyor yayını kapatamazsın. Adam diyor OBS'ten kapattığı zaman. Lan öyle saçma şey mi olur? Adam 24 saat açık tutarsa bilgisayarı ne yapacağım ben? <laughs> Tüm 24 saat biz adamı izleyeceğiz artık. Allah ne zaman elektriği gitsin diye bekleyeceğiz. Sonra bunun dedim bir yolu var. Girdim. Lan biri dedi ki yandan abi dedi sen yayın aç. <laughs> Adam yayında ben de yayın açacağım. Gittim yayın açmaya. Oradan canlı yayın oluştur dedim. Gittim yayın açmaya tıkladım. Bir baktım adamın yayınını oradan iptal edebiliyorum. Tık adamın yayınını iptal ettim. Yayın açmama gerek kalmadı. Oradan iptal ediliyormuş. Oradan adamın kanalını iptal ettik. Sonra videolar otomatik bir şekilde ismi değiştirdik. Logoyu değiştirdik. Her şeyi değiştirdik. Şifreyi değiştirdim. Sonra videolar otomatik geri gelmeye başladı. Atıyorum ilk 100 video geldi. Sonra 50 tane daha geldi. 50 tane daha geldi. 50 tane daha geldi falan. Şu an güncel olarak herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Ben YouTube'a mail attım. Şu sıkıntı şu. Şimdi böyle anlatınca sıkıntı yok gibi duruyor. Ama kripto yayını yapmak yasakmış. Kripto yayınını canlı yayında 700 kişi falan izledi. Bunu hani bir şekilde report etmişlerdir, rapor etmişlerdir. O yüzden YouTube'a mail attık. Hani böyle böyle bir durum var. Biz açmadık. Haberiniz olsun böyle bir şey yapılmış. Haberiniz olsun diye.
Zaten bunun cevabı geldiğinde de bir sonraki videoda falan size bunun dönüşünü yaparım. Ama gerçekten söylüyorum, uyku falan uyuyamadım doğru düzgün. Hani şu an anlattığımda belki onun tam duygusunu yaşatamıyorumdur, kusura bakmayın ama gerçekten o çaresizliği hissettim yani. Böyle ekrana baktım ilk 5-10 dakika ne yapacağım ne yapacağım diye. Cidden kötüydü. Yani o kadar emeğim boşa gitseydi harbiden çok üzülürdüm. Yani sonuçta benim YouTube içeriğim öyle çok komedi içeren bir içerik değil. Hani ciddi bir içerik. Analiz yapıyoruz, oyunu öğretmeye çalışıyoruz falan. Bu kitleyi tekrar yaratmam, büyütmem çok zor olacağını düşünüyorum. O yüzden de hani bir şekilde nasıl diyeyim kurtardık sayılır. Yani şu an kurtardık gibi gözüküyor. Hani ekstra ekstra bir şey olmazsa her şeyi değiştirdik, her şeyi yaptık. Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım. Editörlerimin de bu hani siz kesinlikle o tarz mailleri açmayın, cevap vermeyin yayın yapanlar varsa. Aynı zamanda da YouTube'a girecek arkadaşlarınız varsa da kesinlikle editörlerinin bu Out diye bir program var. Oto bilmem ne var. Böyle telefonuna o programa mesaj geliyor, o kodu giriyorsun. Kesinlikle onu yapın. Mailinize yapın, Discord'unuza, aklınıza gelebilecek her şeye o korumaları yapın. Bakın böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Çok büyük sıkıntı. Lütfen bunu dikkate alın. Seviliyorsunuz. Bundan sonra da videolara devam edeceğiz zaten. Bunu da böyle bildirmek istedim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sıktıysam, üzdüysem kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.